Merhaba arkadaşlar, ben Derviş, Gezgin Derviş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün Vosvos Sohbetleri'nin yeni bölümünü çekiyoruz. Ve bugünkü konuklarım Impala ve Rizzo Guerta. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız?
İyilik vallahi, seni sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Rahat mısın orada?
Gayet rahat.
Tamam. Hazır olduğunuzu hissediyorum ve hızlı bir şekilde Vosvos Sohbetlerine başlamak istiyorum.
Başlayalım abi.
Vosvos Sohbetleri başlasın. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz. Koşturuyoruz, sürekli koşturuyoruz, sürekli çalışıyoruz, sürekli müzik üretiyoruz. Şu anda yaptığımız tek şey bu yani.
Zaten bayağı yoğunsunuz. Yoğun bir süreçte sizin vaktinizi çaldım. Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah, ne demek? Bizim için.
Şu anda İzmir'deyiz. Vosvos Sohbetleri'nin bu bölümünde ve hızlı bir şekilde başlıyorum.
Evet.
Şimdi Vosvos Sohbetleri'nin yeni bölüm konukları Impala ile başlayalım. Impala dedik. Öncelikle Impala kimdir?
Abi Impala İzmir'de yaşayan, hayatının neredeyse 10 senesini, 12 senesini müziğe vermiş. Arkadaşlarıyla şu an gayet ayakları sağlam yere basan bir şekilde yürümeye çalışan bir müzisyendir.
Impala'nın anlamı nedir peki?
Impala'nın anlamı yani benim çocukluğumdan gelen bir şey. Ben küçükken belgesel izlemeyi çok seven bir insandım. Orada da izlemeyi sevdiğim bir hayvanın ismi aslında. Bir antilop türü yani.
Oradan geliyor.
Böyle hayatta kalma içgüdüsü çok fazla olan bir hayvan olduğu ve kendimle bunu çok özdeşleştirdiğim için kendime koyduğum bir isim. Buradan geliyor yani.
Anladım. Mahlasının anlamı bu yani.
Genelde arabayla karıştırıyorlar. Arabanın markasının o, yani o modelin ismi de o canlıdan geliyor gibi söylüyorum ben bu şeyi.
He, anladım. Tamam, şimdi anladım. Peki Rizzo Guerta kimdir?
Rizzo 2008-2009 yıllarında kendi evinde müzik yapmaya başlamış. Daha sonra belli dönemlerde aktif yapmış. Daha sonra arkadaşlarına destek olmuş. Şu an hala aktif müzik yapan, aynı zamanda yapımcılık yapan birisi.
Peki Rizzo Guerta'nın anlamı nedir?
Rizzo, bu Kardeş Gibiydiler diye bir film var. Hatta Türkiye'de Suskunlar'da o diziden alıntı.
Evet.
O filmden alıntı. O filmde 3 kişi hapse giriyor. 3 tane çocuk. Orada işkenceye maruz kalıyorlar. Aynı zamanda bunlar sürekli Amerikan futbolu oynuyorlar gardiyanlarla beraber. Ama gardiyanlar bunlar işkence ettikleri için yenmiyorlar gardiyanları. Rizzo da orada çok iyi Amerikan futbolu oynayan biri. Bu üç çocuk diyor ki Rizzo'ya, sen bu sefer iyi oyna ve bu şeyi kazanalım, bu maçı kazanalım, onlara günlerini gösterelim diyor. Rizzo ilk defa hapishanede ama özgür gibi, özgürce bir mücadele veriyor ve gardiyanları böyle haşat ediyorlar. Daha sonra Rizzo bunun yüzünden işkenceye maruz kalıyor ve ölüyor.
Ha.
Yani Rizzo'nun Guerta'da savaş demek Rizzo'nun özgürlük, yani özgürlük savaşı anlamında bir isim.
Özgürlük Savaşı anlamı. Ya çünkü bunu neden sordum?
Evet.
Çünkü siz şu anda rap müzikle ilgileniyorsunuz. Rap müzik yapıyorsunuz ve rapçilerde bu mahlasların anlamları vardır. Bazıları işte anlamlarının olmadığını söyleyenler de var. Anlamlarını merak ettiğim için sordum. Teşekkür ederim açıkladığınız için. Peki siz kaç senedir birliktesiniz?
Rica ederiz abi. Biz 12 seneyi doldurduk.
12 senedir bu işi yapıyorsunuz, doğru mudur?
Evet. Yani profesyonel anlamda aslında son 4-5 senedir böyle. Ama onun öncesinde tabii ki de yine çok yani canla başla müzik yapıyorduk. Öyle bir dönemimiz vardı. Şimdi artık son 2 senedir işte kendi resmi bir yerimiz var, stüdyomuz var. Kendimize ait bir şirketimiz var. Büyük bir ekibimiz var. Böyle kompleks bir çalışma sürdürüyoruz son 1,5-2 senedir. Bu şekilde ilerliyor.
Bayağı da büyük de projeleriniz var bu arada. Az önce konuştuk. Bu projelerinizden biraz bahsetmek ister misiniz?
Ünal bahsetsin.
Biz şu an şöyle bir organizasyon içindeyiz. Agarta Müzik çatısı altında böyle farklı ekipleri birleştirmeyi hedefliyoruz ve birleştiriyoruz. Burada işte MP var, A7 var, işte Agarta International var. Böyle büyük bir müzik şirketi olma yolunda ufak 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 ilerliyoruz. Yani hem dijital dağıtım yapıyoruz, hem yapımcılığını yaptığımız işler var. Yaklaşık şu ana kadar böyle 45 şarkının 3 ay içinde 45 şarkının yapımcılığını yaptık. Onun dışında içerik ürettiğimiz alanlar var, beatmakerlarımız var, yönetmenimiz var. Yani büyük bir operasyon yönetiyoruz ve hedefimiz işte piyasayla yarışır bir müzik şirketi haline gelebilmek.
Çünkü şu anda piyasa çok hızlı ilerliyor ve şu anda hayatımız dijital platforma döndüğü için, dijital platformda çok hızlı güncellendiği için çok hızlı bir piyasa içindeyiz.
Evet.
Bu yüzden de yoğun çalışıyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki Türkçe Rap'le tanışmanız nasıl oldu? Nasıl başladı?
Valla benim bundan neredeyse belki 16-17 sene önceydi muhtemelen. O zaman ben Kuşadası'nda, hala ailem orada yaşıyor gerçi de, Kuşadası'ndaydım. Bizim yazlıkçı bir arkadaşımız vardı, böyle bir tık da zengindi yani. Amerika'ya gidip gelirdi sürekli falan. Bana bir tane günün birinde bir şarkı dinletti. The Game'in bir şarkısıydı. Hiç unutmuyorum. Ortaokula gidiyordum o zamanlar. Ben rap müzikle o şekilde tanıştım. Amerika'dan direkt.
Direkt merkezden geldi sana.
<laughs> Aynen, direkt oradan geldi yani.
Peki senin nasıl oldu rap müzikle tanışman?
Ben böyle 14 yaşında bir internet kafede çalışıyordum. Orada birisi, bir abimiz dedi ki al şunu bir dinle dedi. Ceza'nın ilk albümü Çıktı karşıma. Yani ilk albümde Medcezir albümü çıktı karşıma. Orada hatta isimleri yazmıyor. Track, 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 track yazıyordu. Orada dinleyerek kulağım alıştı, sevdim, hoşuma gitti ve ondan sonra dinlemeye devam ettim.
Şu anda aktif olarak zaten hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. Çok güzel düetleriniz de var. Çok güzel şarkılar da çıkarttınız. Ben bunu hep söylüyorum. Vosvos sohbetlerinde ben aslında dinlediğim, sevdiğim, hayat hikayesini yakından merak ettiğim insanları konuk alıyorum ve röportaj yapmıyoruz, sohbet ediyoruz. Impala'da yine çok uzun yıllardır dinlediğim, biz o zamanlar tabii ki biz daha top peşinde koşturan bebelerdik. Siz o zamanlar müzik yapıyordunuz ve o zamanlardan dinliyorduk. Şu anda da burada işte sizinle sohbet ediyor olmak da benim için ayrı bir gurur verici zaten.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Peki rap müzik şimdi geçmişte ön yargıyla bakılan bir türdü ve şu anda da günümüzde çok popüler ve gittiğimiz her yerde bangır bangır rap müzik dinleniyor.
Teşekkür ederiz.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aynen öyle. Valla bu konu hakkında ben tabii ki pozitif düşünüyorum. Yani bunun zaten bir gün olması gerekiyordu. Çünkü yani kendi içinde bulunduğumuz şeyin günün birinde popüler olmasını istemekten daha doğal bir şey ne olabilir? Yani bunu herkesin duymasını, herkesin bilmesini, herkesin hani bunun icracı değil de yani büyük bir kültürel bir şeye dönüşmesini herkes ister yani.
Evet.
Şu anda aslında içinde bulunduğumuz durum o. Ama tabii bunun bir takım dezavantajları da oluyor. Çünkü yani büyük bir çoğunluğun kabul ettiği, herkesin benimsemeye çalıştığı bir şeyin içerisinde her şey olması gerektiği gibi de gitmeyebiliyor yani.
Mesela
Şu anda rap müzik çok popülerleşti. Çok işte fazla insan tarafından bilinen bir müzik haline geldi. Fakat yani günümüzde bence, tabii ki bu benim öznel görüşüm. Herkesin yaptığı müzik tarzında eleştiriyor değilim asla. Ama lirikal anlamda bir takım şeylerin içinin çok boşaldığını düşünüyorum. Yani bunu es geçemiyorum. Artık eski rap müzikleri çok hani özlüyoruz falan filan gibi, vay eski bayramlar nerede kaldı gibi bir şey demeyeceğim ama hani benim gördüğüm, yaptığım genel bir yorum bu.
yani aynen.
Genelde şu anda işler hep suni. Yani çok kalıcı nitelikte olacak işlerin çıktığını çok düşünmüyorum.
Evet, bunu ben hep duyuyorum.
Çünkü ne olursa olsun hep şu diyorum yani, kült işler hep geçmişte çıktı.
Kesinlikle.
Şu an bugün yapılan herhangi bir işin bundan 10 sene sonra bugün baktığı zaman insanın ya bu ne kült bir işti, ne kalıcı bir işti diyebileceği bir işin çıktığını çok düşünmüyorum. O da bence bu piyasa ve rap müzikle alakalı olarak bu işin para kazandırmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani artık para kazandırdığı için işler bir tık daha seri, piyasa hızlı, bir akış var, sürekli üretim gerekiyor ve insanlar sadece buna odaklı durumda şu an.
Evet. Ben bu yorumu hep duyuyorum çünkü eskiden böyle rap müzik dediğimiz bir hikaye anlatmalı. Yani rap'i yapan insan bir hikaye anlatıyor. Fakat şu anda popüler kültür dediğimiz bir kültür var ve Dediğin gibi lirikal bir zayıflık var. Yani anlatılan sözlerden ziyade daha çok işte soundlar ön plana çıkmaya başladı.
Evet.
Bunu ben çok duyuyorum. O yüzden sizin yorumunuzu da merak ediyordum. Peki ben size şimdi Vosvos sohbetlerinin vazgeçilmez sorusunu sormak istiyorum. Senle başlayalım. En büyük hayalin nedir?
Valla en büyük hayalim aslında birçok en büyük hayalim var. Ama aklıma ilk gelenlerden bir tanesi gerçekten çok büyük bir alanda çok kalabalık bir geniş bir kitleye konser verebilmek. Yani Volkswagen Arena gibi bir yerde ne bileyim.
Oo.
Ya da yani böyle şu anda ülkenin böyle gerçekten hatırı sayılır sahnelerinden bir yerde tıklım tıklım bir sahne yapmak yani. Benim hayalim.
İnşallah da en kısa zamanda bu hayalini gerçekleştirirsin.
Umarım. <laughs>
Ben orada dinleyici olarak kesinlikle gelmek isterim.
Umarım.
Ve oradan bağırın derim ki bunu Volkswagen Arena'ya çıktı. Bunu Volkswagen'de söyledi.
Evet.
73 model bir Volkswagen'de.
Senin arabayla geliriz zaten.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Peki sana sormak istiyorum. Senin en büyük hayalin nedir?
Benim en büyük hayalim, biz bugün 60 kişiye dokunan, 50-60 kişiye dokunan bir operasyon yönetiyoruz. Bundan 5 yıl sonra 600 kişiye dokunan bir operasyon yönetebilmek. Yani 600 kişiye dokunduğumuz, hayatına dokunduğumuz bir operasyon yönetebilmek.
Anladım. İnşallah en kısa zamanda bu hayalini gerçekleştirirsin.
Umarım.
Çünkü şu anda 50-60 kişilik dediğin gibi kalabalık bir ekiple çalışıyorsunuz. Çok güzel projeler de yürütüyorsunuz. 500-600 kişiyi kontrol etmek çok zor olacak ama.
Sistem kurarsan
Evet.
Evet, doğru.
gör.
Doğru bir sistemle ilerleyebilir. Peki şimdi Vosvos sohbetlerinin yavaş yavaş sonuna gelirken ben şunu söylemek istiyorum. Beni kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün İzmir'deyiz ve bugünkü konuklarım Impala ve çok özür diliyorum, Rizzo.
Rizzo.
Yani Rizzo deyip geçebilirim.
Guerta. Rizzo de.
Tamam. Ve Vosvos sohbetlerinin bugünkü konukları Impala ve Rizzo'ydu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz mütevazi adamlar. Ve Vosvos sohbetlerini sonlandırmadan önce bizi izleyenlere söylemek isteyeceğiniz bir şeyler var mı?
Yani ben kendi adıma hiçbir zaman insanlar hayallerinden vazgeçmesinler. Çünkü neydi şeyimiz?
<laughs> Onu sonradan söyleyeceğim ben.
<laughs> Onu sonra mı? Ben onun vakti geldi sonra.
Onu sonra <laughs> Onu söyleyeceğim.
<laughs>
Onunla sonlandıracağız.
Tamam.
Bunu genelde zaten buraları keseceğim.
Ha, bu başka bir konsept.
Bunları kamera arkasına koyacağım. Çünkü kamera arkasına bak mesela sloganı söylüyorum. İşte sloganımız neydi diyorum. Daha dün Serkan'da da aynı şey oldu. Ya dedi slogan neydi diyor. Eğildi bakıyor, yanlış okuyor.
<laughs>
Taner abiye sorduk. Taner abiye söyledim sloganı. Tamam dedi, hazırım dedi. Abi dedi slogan neydi? La oğlum unuttum dedi. Abi <laughs> daha yeni söyledim. Sıkıntı yok. Burada sıkıntı yok. Son olarak söylemek isteyeceğiniz bir şeyler varsa.
Yani söylemek isteyeceğim şeyler, bu işe gönül veren, bu işi yapan, iyisiyle kötüsüyle fark etmez.
Hepsi iyi ki varlar. Yani sonuçta bu kültürü bir şekilde pozitif anlamda bir değere dönüştüren herkes siz aslında yani piyasa içinde. O yüzden bence herkes en azından işini layığıyla yapmaya çalışsın. Benim tek verebileceğim şey budur yani. İşinin hakkını versin herkes.
Çok teşekkür ederim. Peki senin son olarak söylemek isteyeceğin bir şeyler var mı?
Son olarak söyleyeceğim, hayallerinizi takip edin. Burada söylediğimiz hayalleri nasıl gerçekleştirdiğimize ortak olun, seyredin bizi.
İnşallah severek de takip ediyor olacağız inşallah.
Kesinlikle.
Ve ben bir klasik olarak Vosvos sohbetlerini sloganımızla sonlandırmak istiyorum. Sloganımız neydi?
Hayallerim olmadan asla.
Hayallerim olmadan asla.
Evet arkadaşlar, bir Vosvos sohbetlerinden sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, iyi seyirler.
Görüşürüz. Bir gün yan, bir gün sön, bu devran hep bana şikayet. Bir zindan bu dünya, delirip ol aklıma mukayyet. Gözüm kan, girizgah, çiğ değil ayrı alamet. Sözümden dönersem beni yakın etmeyin idare.
İstediğimi ver bana, istediğini al. İzliyorum manzarayı, sabah çok uzak. Voltaların anlamı yok, sigaranı yak uzak. Pusu kurmuş gizleniyor gözlerinde medusa. Dertlerimi çektim okey üflemedim daha. Saçmaladım o biçim gülmen için bana. Beynimde bir şeytan, ona sorsam işim iş. Her ortamda etiketsek nerede çekiliş. Rüzgarlara söz geçirdim saçlarına kanıp. Unutmak istedim farklı sigaralar tadıp hep. Unutmadım kaldı ellerimde yarın ben. Yaşamadım bugünü ensemizde yarın. Yere düşsek vuracaklar cümlemizde bizi. Haset dolu gözler öyle üstümüzde kesin. Bu dünyada kalacak abi aklımın lekesi. Hayat bir katil çocuk, cüssemiz ne bizim.